Yugalar ve insanların bilinç seviyyeleri. Sirius. Dinler. Güneş sistemi, Dünya ve Ay. Evrende her şey döngüler üzerine kurulu. Dünyamızın içinde yer aldığı güneş sistemi ve her şey kendi hızına göre döngülerdedir. Dünyamız ve diğer gezegenler hem kendi yörüngelerinde hem de güneş etrafında döndüğünü biliyoruz. Bilim adamları güneş sistemimizin uzayda düz bir çizgide değil, sarmal bir model boyunca uzun bir sarmalda hareket ettiğini fark ettiler. Ancak böyle bir sarmal, başka bir güneş sistemi veya daha büyük bir şey gibi başka bir büyük cisme kütle çekimsel olarak bağlı olmadığımız sürece ortaya çıkamaz. Mesela pek çok insan ayın dünyanın etrafında döndüğünü sanıyor, değil mi? Ama bu doğru değil. Dünya ve ay birbirinin etrafında dönmekte ve aralarında dünyadan aya yaklaşık 3'te 1 uzaklıkta merkez nokta olan üçüncü bir bileşen bulunmaktadır ve dünya ve